Geometrik cisimler. Üç köşem var benim, çadıra benzer şeklim. Üç köşem var benim, çadıra benzer şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Üçgen, üçgen. Ben tam dört köşeliyim, dört kenarım eşit benim. Ben tam dört köşeliyim, dört kenarım eşit benim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Kare, kare. Hiç köşem yok benim, bir top gibidir şeklim. Hiç köşem yok benim, bir top gibidir şeklim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Daire, daire. İki uzun, iki kısa, dört kenarım var benim. İki uzun, iki kısa, dört kenarım var benim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Hadi birlikte dans edelim, ismimi söyleyelim. Dikdörtgen, dikdörtgen.